Ha.
Lan ben niye buraya indim? Aa. Hey Allah'ım ya. Aksiyon arıyorum kendime ya. Murat bas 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 durma, gel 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 burada.
Hayır gel gel.
Gel gel.
Enemies ahead!
Arkandayım kanka da.
Gel Murat gel.
Arkandayım kanka.
Gel kanka. Çekil ver şu DBS'i. Selamünaleyküm.
Ay!
Kanka üstte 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 üstte.
Ulan! Kaç tane vurdum?
Watch out!
Bir tane vurdum kafama ya, kaskım yok.
Kanka üstte üstünde.
Tamam tamam can basıyorum dur. Basamıyorum daha doğrusu.
Sağda mı o? Solda mı?
Watch out!
Murat şöyle bir çıktım ama. Nerede oğlum?
M24 atıyor. Bilmiyorum ki üstünde lan.
Kaskım yok, bir tane vurdu kafama.
Ha buraya gel kanka, arkamda kovalayı.
Tamam.
Thank you.
Kardeşim sende M24 varsa bize de DBS var ha.
DBS.
Kimi saymıyor bu içeride 3 kişi var diyor.
Watch out!
Bot var.
Yo 4. 6 oldu 6 oldu.
Bot var.
Nerede, yanında mı?
Aynen abi.
Gel buraya.
Aa adam geldi buraya galiba.
Marked a location.
İnşallah botu vurmaz.
Botu vuracak.
Hayır geldim.
O da bot. Soldaki de bot ya.
Fena silah ya. Nerede o? Ha gördüm.
Kaçıyor abi.
Tamam.
Watch out!
Dur la.
Yok artık.
Al. <laughs>
Adam orada DBS öldü.
Hasan oltaya niye açıyorsun kardeşim? Hayırdır ya?
Bir kaskım var ama sen bilirsin.
Burada. Ha tamam.
Ay Murat.
Kanka biri açmış ortaya ama.
Aynen.
Lan.
Hadi gidelim hadi. Aa adam indi. Gel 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 adam indi.
Koş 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 koş.
Gel buraya amcaoğlu.
Oo bir yandan var.
Lan bana niye sıkıyorsun oğlum?
Face to face denedim abi.
Önümde adam.
Kanka arkada var.
Burada burada. Burada kanka.
Oo bir tane daha.
Aa buraya indi, buraya indi, arkana indi.
Watch out!
Kanka bir tane vurdu, bir tane daha geldi.
Gasal!
Allah!
Burada diyorum. Hayır. Ya.
Ya.
Sattım bir canı var.
Kulpo.
Beni çeksin. Abi ben anlamadım nasıl bana bir tane attı Uzi ile o ya.
Ben de geliyorsun diye ne güzel adamın önüne atladım patates gibi.
Jumpo adamını kaldırıyor.
Yani ne bileyim ben obada sandım ya.
Öldük biz. <laughs>
Adama da HS ile başlamıştım. M7 ile bir tane attı Uzi ile.
Yakın temas kanka affetmez.
Çıkamadı çıkamadı, düştü işte düştü.
Vallahi iki kişi de düştü.
Neredeler?
Altınızda.
Tamam baygın bir. En
Diğeri nerede?
Bir tane daha olacak.
sağ kuyrukta var abi bak en sağ kuyrukta.
Allah.
Allah abi aşağı atla.
Kulübe kulübe yo yo ben iyiyim.
Tamam kuyruk baygın kanka. Şurada var, bassanız ona.
Enemies ahead.
Ben koruyorum.
Dur bekle geliyor.
Koşuyorum abi.
Allah. Lan ne biçim vurdun? Oha. Koruyamıyorum he. Bir tane yedi.
Kulübe arkası mı?
Aynen kulüp arkası.
Lan burada var.
Nerede?
Tamam öldü abi. Yo bu sefer.
Watch out.
Helal. Bota bak ya. Ha.
Yemin ediyorum adamların lootuna bak. Bizden zengin ya.
Bu adam çok sıcak.
Başka var mı? Oğlum burada 3 kişi yazıyor. Siz burada mısınız? Ha buradasınız.
I got supplies.
Vallahi benim perfer.
Bu adam benim lootumu yapmadıysa bile Sulpa benim lootumu yapmıştır diye düşünüyorum.
Ha aynen ha kanka.
<laughs>
Ve Murat.
Doğru söylüyorum bak. Doğru söylüyor.
Veririm abi, gel gel.
Ha doğru söylüyorum bak.
Ben yaptım abi, ben doğru söylerim, ben veririm abi, ben yaptım.
Sulpo.
Gel abi.
Al işte.
Ha, şimdi doğru söyleyerek işin içinden çıkmaya çalışma
Erkek ya.
Al abi.
psikolojisi bu.
Yo.
Abi ben doğru söylüyorum ha.
Sen adamı öldürttün. Niye adamı öldürttün? Öldürtmeseydin. Al Akın abi.
Yani ha, niye ödüyorsun? Doğru söylüyor.
He.
<laughs>
Al Akın abim. Al abim.
Şimdi benim öldürtmemle ne alakası var lootlamanızın?
Al Akın abim. Adama face face kaybediyorsun.
Gasal 6x'im var ha.
Abi burada Akın abi.
Watch out.
Ha geldim.
Abi 6'yı alırım ya.
Watch out.
Gel senin kutuda duruyor kanka, almamışlar. Hayret, nasıl almadılar sonra.
32 TL para var. Kanka vallahi alacaktım da adam var diye almadım. Yoksa hatta alırdım.
<laughs> Tarif eder misin hiç?
<laughs> Ya hayatta.
Abi M4 var, M4'ü niye almadın Akın?
Var var, M4 buldum.
Bakın şunu al da bir yelek al.
Ya Ali ver şu 6'yı da Ali ver işte.
Aa bendeymiş, gel
Bakın.
Ne altı bana değil.
gel bendeymiş <laughs> gel. Al Murat kanka 6x seversin.
I got supplies. I got supplies.
Kanka şunu al tamam şunu al sen. Yelek al kendine.
Adam geldi, adam geldi,
Lan paramı ver lan.
Abi biri geldi, adam geldi.
adam geldi. Al
Nereye?
İki kişi.
abi paranı. Sağ tepeye.
Yok kalsın kalsın, para kalsın.
Attım.
Burada.
Watch out.
Alırım neyse.
İki kişi bunlar ha.
Silah.
Baygın. Diye nerede?
Aynı adamlar.
İçinde galiba şunun.
Yo.
Yo.
Neredesin lan dayıoğlu? Aa bir tane bot geliyor galiba oradan, bir saniye. Burada önümde de bot mu adam bilmiyorum ha. Tamam botmuş.
Adam mı?
Bunu gelirken gördüm ya. Kasap parayı al.
Abi bir de var.
Parayı al gidelim.
Aldım aldım.
Ah.
Parayı aldım.
Help. Watch out.
Burada finish atamadı. Pusuyor abi burada.
Marked a location.
Yana bak. Nasıl saklanmış. Kanka şey Dino'yu nereye bıraktın Gasal?
Dino'yu getirdim abi buraya.
Dur kanka.
Marked a location.
Hadi gidelim.
Abi markete bir şeyler alalım abi. 45 lira param var.
Ah lan bomba atacağım.
Açayım market.
<laughs> Bomba attım size atacağım ha.
Thank you.
Çık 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 çık.
Kaç lan kaç.
<laughs>
Abi bizim <laughs>
Çok teşekkürler şimdiden beğeniler için, paylaşımlar için.
Aha o ne öyle? Adam abi o.
Ya yere yattı bak, yere yattı. <laughs> Solda.
Ana.
Ha.
O, aga be.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir durum. Şimdi gençler size görülmemiş bir taktik göstereceğim. Bakın tamam mı? Hazır olun. Ama dur. Bekle önce bir Dino'nun hızı dolsun. Karşıda değil mi fişek? Militer tarafından.
Aynen.
Evet.
Bekleyin. Bak şimdi izle. İzle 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 izle. Yuhuu.
<laughs>
<laughs> Bak ne kadar gittim gördün mü? <laughs>
Eğer sonra.
Abi geriye açılmasan direkt gitsen yine burada olurduk.
Ney? Ya oğlum işte bunu hani o an şeylerde yaparsın. <laughs> Sonra ne bakıyorsun?
Vay be. <laughs>
<laughs> Hani nerede fişek?
Kis en az.
Allah bayağı kalabalık. Nereden girebilirim bununla?
Çatıda.
Girilmiyor galiba bununla.
C'nin çatısında.
Dino öyle girilmiyor kanka galiba.
Girilir ya.
Yo yo.
Ha mermi yedim ben.
Atla atla girilmiyor.
Geldim.
Ondan sonra dinosuz devam edeceğiz.
Geldi burada önümde C'de.
Oy MG atıyor.
Help!
Bir de bak.
Lan.
Bak ne baydı abi.
Oğlum bu ne?
Geldim Sumpo.
Dürbünü kısmamışım. Kör oldum bir an.
Ben oradan
İki baygın beyler.
biliyorum ben.
Sumpo'yu kaldırıyorum.
Attın abi 1 ve 4'ü.
Thank you.
2 ekip mi?
Yo yo bir ekip ya.
Aynen 2 ekip. Araba bir ekip bir tane adam vurdu.
2 ekip, 2 ekip.
İki ekip mi?
Evet evet.
Tam karşı çatı iki baygın.
Adamda DBS var.
Ben oraya geçirtmiyorum. Ön sizde.
Aşağı atladı o. Vurdun mu abi?
Yo yo.
Ben vurdum.
Başka vurdum ben.
Hı.
Vurdum abi.
Grubun altında.
<laughs>
Şu çatıda vardı iki tane. Ona baktınız mı?
Enemies ahead.
Sol duvar.
Baksanıza.
Abi bot.
Abi oynadım bu tarafa ya.
Kanka baygının geldi.
Ama o baygınlar geldi.
Adam dropta.
Bas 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 bas.
Ay bomba attı.
Bomba geldi.
Bomba atıyor.
Ben balonla gireceğim.
Neresi kanka? Yer var mı?
Bur altımız abi.
Nerede?
Marked a location.
Aa bu aha tamam.
Alt katta oğlum direkt. Girdim ben.
Bekle.
Hello.
Aa tekmiş abi bu.
Ha, iki kişi vurdum ya. Bunlardan.
Kastı kastı kastı.
Nereye kastı?
Oyun kasmadı mı?
Yo.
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 Vay be.
Senin sistem bozuk kardeşim. Ama kasmıştı ya. Burası dolu bence ama. Aha aha.
Aa araba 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 araba. Bas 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 bas.
Tara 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 tara.
Headshot body.
Bir canları var abi.
Sık tekerine, sık tekerine.
Tekerine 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 tekerine. Tekerleri gitti, tekerleri gitti.
Tamam gitti gitti. Dur dur geliyorum.
Bir canı var abi. Hepsinin bir canı var.
Geldim geldim.
Aa Dino.
Aa Dino. Beyler Dino'yu sıkın, Dino'yu sıkın.
Aa diyor diyor.
Abi.
Var.
Allah. Dino geziyor.
Dino'yu patlatın beyler.
Dino kaçtı. Aa.
Oha lan.
Buraya tut tut tut.
Önümde adam var.
Niye tutmuyor?
Dur abin tutar şimdi.
Soldan geldi. Baygın. Helal. Tava atayım mı?
Kim ki bunlar?
At at bana yumruk atar.
Yok ya ne gerek var oğlum.
<laughs> İyi tamam.
Merdivende.
Yandı kanka, yandı yandı.
Hatta patladı abi.
Aa yanıyor yanıyor, ölüyor ölüyor.
<laughs>
Bir tane kaldı gel. Küçük odada kanka.
Kit dönüyor, kit dönüyor, kit dönüyor abi gel.
Küçük odada, küçük odada.
<laughs> Oğlum adamlar neye uğradığını şaşırdı lan.
Helal.
Bacadan girdik. Her yerden girdik. <laughs>
Groza var galiba oradan bir alayım.
Soldan geleni neden geldi öyle anlamadım.
O atlamış herhalde kanka Dino'dan.
Direkt araştıramaz abi şöyle ya.
Evet evet atlamış. Çılgınca oynadı biraz.
Adam yürek yemiş ya. Bravo.
Livik miymiş?
Abi fişeklerimiz var.
Aa kaç paramız var?
114 var.
56 lira ama.
14. Kupa?
56, 56.
Bir fişek var.
Tamam. Murat kaç para var?
Kanka 24 lira var.
Ya yalan söyleme be.
<laughs> 2 lira var. Vallahi diyor bak sana ya. 2 24 lira var.
Çık çık.
Yok yok çıkmıyor kanka vallahi.
Abi dur dur gelin, ortada lootlar var ya 3-4 tane.
Nerede? Aa evet onlarda da var.
Gelin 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 gelin, en az var ya bayağı fişek atacağız.
Aa doğru lan.
Bekle.
Gel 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 gel. 4 fişek 5 fişek hadi. Ha şuna da bakayım ben. Buna bakmadınız herhalde. Ha bunda yokmuş ki.
Ona bak. Ona ben baktım kanka.
Bende
Sen ne bak.
I got supplies.
126 oldu.
Hiç kalır mı kardeşim? Tabii bak.
<laughs>
Bak zaten.
Adamlar indi.
Aa Uzi Uzi kanka.
Diyorum diyorum.
Bunun hala para yok. 56 lira var bende hala.
Ah be. Nerede bu?
Aa bilmiyorum da yatıyor bu bak. Bu benim.
Abi alabildiğimiz kadar alalım bari fişek ya.
Tabii canım alalım ya.
Ben de 3, 4, ben de 2 tane var. 2 tane de siz alsanız 3 tane.
3 tane 3 tane 4 tane şey yapabiliyoruz aynen.
Ben bunun üzerine sanki ses duydum abi.
Watch out.
Değil mi? Ben de öyle bir şey duydum lan. Evet evet orada orada.
Abi kastı.
Aa üstü üstü.
Watch out.
Orada orada. Aşağıda da var.
Aa evde de biri var.
Watch out.
Gel kanka. Ay. Lan. Düşsene oğlum adama bak ya.
Bana.
Ya. Tipe bak kanka şurada
Osman Aga.
Marked a location.
ya. Adam oynuyor bana.
Tamam gördüm gördüm.
Kanka bir tanesi baydım arkamdaydı.
Baygın. Var mı daha?
Tamam bir tane de arkamdan baydım. Bitti bitti.
Değil mi helal.
Ya aklıma nasıl düştü?
Havada vurmayı seviyorum Burak.
Ali bir market açsana.
Aynen öyle, bir tane aç da alırız ya. Paraları bir birleştirelim. Supo at bakayım yere parayı.
Ben attım 126 lira var zaten bende.
Alma bir şey Supo. Bir şey alma Supo.
Böyle bir şey almadım ki abi, bu otomatik olarak veriyor. Attım abi parayı, al.
Murat gel. At bakayım.
Geldim kanka.
Sen kaç para attın Gassal bana?
126.
Tamam al kanka 100 lira. Sen fişek alabiliyorsun değil mi?
Alırım alırım.
24 lira artıyor. Ben de bir tane alabiliyorum.
Bize ne kaldı?
Sana bir şey kalmadı. Al 24 14 lira.
Nerede atalım? Şu fişeği alsın biri. Ben mermi vereyim.
Atalım direkt burada.
Ver kanka.
Al Murat abi.
Burada mı atak?
Ya da köprüde mi atalım?
Hadi abi gelin ortaya.
Köprüde atalım. Ay!
Aa.
Help!
Ağaçta yatıyor, ağaçta yatıyor. Sık sık sık.
There are enemies nearby.
Bitti bitti.
Helal be aslanlar ya.
Çok kastı abi.
Bizim arabamız yok mu? Dünyaya gidecek.
Yok.
Şey köprüye kadar gidecek.
Yok kanka yok.
Aga be.
Thank you.
Aa, Fener dolu.
Nasıl pusmuş lan adam?
Hatta Fener buraya bakıyor.
Oo çok kastım. Allah'ım ölmemem lazım. Hayır. O fişekleri atmam lazım.
Hayır. Solda var.
Abi gelin ortadan direkt yardırdım ben.
Geliyorum geliyorum.
Arabamız yok ki sola basalım.
Geliyorum.
Abi evde adam var.
Tam vururuz orayı.
Abi bir canları var. Baygın biri. Helal.
Mantar var mı hala?
Abi yok görünmüyor.
Mantar yok, mantar yok. Tamam girdim ben eve, girdim.
Aa yok mu? Var oğlum, mantar nasıl yok? Sıkıyor.
Mantar değil abi, Fener var.
Mantar değil şey ya. Fener.
Ha, mantar demişim ya. Fener işte. <laughs>
<laughs>
Abi seni vururlar öyle gelirsin.
Ya rahat ol.
Ay şey var, benzinlik var.
Senin abin bu işi biliyor.
Diyoruz fişeklere.
<laughs> Adama uçan
Atak burada.
Gel gel Akın abi gel gel.
rovaşata vurdum. At at at. 1. Gel 2 3 at. Helal. Adama rovaşata bir şey attım lan. <laughs>
Ya Akın çarpıştık ha.
Al işte her bütün şeyleri bana vuruyorlar.
Aha.
Ufak pencereden atıyor ha.
Bak bir daha. Bak bak. Ah. Aa 7 düşmedi. Tamam bir daha bak.
Arkamız gelecek ha.
Abo kasmaya bak.
Çok kasıyor. 3 tane fişek attık.
Ben mantara gideyim, sıkışmayalım.
Duvara değdi ya benim mermi. Benzinlik.
Ha,
Şey.
Gördüm.
Bir canı var.
Allah. Kanka iyi miyim?
Çeker mi?
Yok bilmiyorum. Şey çeker beni. Bir sis atsanıza kapıya.
Tamam, smoke attım, smoke attım, attım, attım.
Evet evet kapıya kapıya. Kapıya bir tane aynen güzel.
Attım, attım, attım.
Ha, oraya da at buradan al direkt ya. Bir şey olmaz herhalde.
baydım şeyden bir tane baydım.
Thank you.
Şimdi bizim de AVM'ler geliyor. Ama bizim aracımız yok, biraz sıkıntı. Bir tane tank mı çağırsaydık ya, tüh. Geldi abi fişekler.
Kanka fişekler geldi. Ben bir tane kask yelek alacağım be. Bir tanesini bana bıraksanıza.
Abi uzaktakini al, ben yakındakine bak abi.
Kaskım yeleğim sıfır çünkü.
Abi ne var bunda? Akın abi.
AVM mi? Dur bakayım şunda ne var? Aa bunda da AVM var. Al Sulpo. Al AVM'yi.
Ne oldu Gasol abi bir geldin ya.
Bırakmayın.
<laughs>
Diğeri nerede? 3 tane attık.
Diğeri
Bu da geliyor, tamam.
Bak lan bir tane attın durdun. Allah'ım ya.
Help!
Al işte.
Kapı geldim.
Oo Sülüp.
Abi 3x gitmiyor AVM'de ya. Bana bir dürbün lazım.
E al marketten yok mu?
Al ver üçü bana.
42 lira var bende.
Param yok, param yok abi, ver de alayım ya.
42 var buldum adamdan.
Help!
Ne oluyor lan?
Ya sağ.
Ya böyle bir şey yok ya. Şu şeyi alayım, fişeği alayım dedim de geçerken baydım.
Thank you.
Tam aa.
Geçer miyim ben? Geçirir mi?
Dur sis atıyorum.
Smoke lazım, smoke.
Sis bekle Murat.
Ha, bir tane attım mı?
Adamlar açıktan oynuyor bak. Arabayla oynuyorlar, arabayla kafaya geliyorlar. Oynadınız. Sol tepeye doğru çıkıyor bak.
Yok. Kanka arka vuruyor.
Murat abi sat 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 Murat abi sat.
O support varmış.
Sattım seni.
Murat kitim kalmadı.
Ya
Kanka çıkamam ben de.
Abi parasını Akın abi.
Aa, Sulpo kitim kalmadı.
Marketten alırız abi.
Al al al. At bayağı, al bayağı bir.
böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey.
Murat geri gelemiyor musun?
Yok yok bakıyor üstten bakıyor çıkarmıyor.
Al abi. Beni nereye baydı?
Bu.
Oğlum beni nereye baydı?
Tepe bayıyor oğlum tepe. Şuraya gelsene, gelebiliyor musun?
Abi bu çok kötü bir ev ya. Her yer görüyor bu evi.
Evet. Oğlum zaten kötü kalalım diye attık burada fişekleri.
Ya da ben çıkıyorum ama inşallah ölmem.
<laughs>
Alan ortasında hadi.
Markete atamadım Akın abi orada.
Hadi Murat, hadi Murat helalsin.
Ay!
Geldi geldi. Ah be.
Kurabiliyorsun değil mi marketi şu an?
Thank you.
Al abi bir dakika. Abi, çok dip dibiyiz inşallah kurar.
Şu aşağı kur, aşağı kur, ha, aşağı kur.
Kuramıyor.
Çok net sprey attı çocuk ya.
Bana gelsene. Ha almışım tamam. Sen AVM yedin Gasal. Sprey değil.
Yok sprey yedim ya.
Akın abi bana ver de ben dürbün.
Hayır ya AVM yedin. Al attım 14 lira attım sana. İstiyor mu bir şey?
Vallahi abi.
Alamıyorum bir şey fazla.
I got supplies.
Ah be Murat abim.
Bu nasıl bir şeydi ya?
Kitim kalmadı. 3x var AVM'de.
Git bir tane atıyorum Sulpu buraya.
Benim yeri kaçta? 91 mi?
Aa Toros'la mantarı mı oynadı?
Araba mantar. Evet mantar.
Abo işte oradan bombalar
Mantar oynadı.
Oo.
bizi ya.
Bu hiç iyi olmadı işte kanka.
Ben aşağı iniyorum baba.
Ne yapacağız şimdi abi burada? <laughs> Murat abi.
Ne yapacağız?
Tumpo sen şey yapıyor musun?
Bekleyeceğiz.
Şurayı market aç paso.
Marked a location.
Cover yapalım bari.
Abi market bir tane açıyorum ben. Sadece bir tane açabiliyor.
Tamam. Ya bitince aç.
Şimdi ben diğer market açsam diğeri yok oluyor abi. Sadece bir tane kalıyor.
Tamam yürü. Bomba oluyor. Altı bombalayamaz Akın istersen gel.
Abi baygın var.
Oha lan. Sürü yedim ha.
Akın alta gel gel. Bombalayamaz oraya.
Kim bitti? Lan kapıyı kapat.
Bitim bitti. Lan kapıyı kapat.
Param varsa. Param var mı abi sen?
Param yok ki.
Akın iki tane attım. Al kanka burada.
<laughs> Bu ne ya? Tepede de var ha. Tam aradayız abi şu an. Mantar, aa şey çıkacak kanka. Fener çıkacak.
Kanka çıktı çıktı onlar çıktı.
Nereye çıktı lan?
Mantar işte mantarda.
Lan mantara gelen onlar mı?
Evet infosunu verdim ben sana.
Ah. Koşuyor koşuyor kanka. Benzinlik koşuyor. Şuraya koşuyor.
Koşuyor da.
Enemies ahead.
Ya.
Oğlum bomba bomba ne var satıyorlar ya.
Aa alanda değiliz. Benzinlik tamamen çıktı mı abi?
Muş galiba abi.
Hangi ağaçta bu adam ya?
Aa iki baygın var ha.
Araba bindiler.
Enemies ahead.
Arkadaşlar bu bomba size gelsin.
Aa öldü. <laughs>
Oy! Ağaçtaki de öldü.
Tamam soldan bir tane öldü abi. Son 3 kaldı.
Mantar kaldı, mantar kaldı. Tepe bitti tamamen.
3 3 son 3.
Mantar mı kaldı?
Evet mantar kaldı, mantar. Bomba yemeyelim.
Bir tek aşağı indim ben.
Baygın.
Ha? Tamam abi oynuyorum ben orada.
Oyna oyna oyna.
Oynuyorum kanka sabotla.
Bombaladım. Support'tayım kanka. Oy!
Takım bitmedi abi, takım bitmedi.
Helal oğlum ya.
Baygın çektim. Arabaya bindi.
Arabada.
Ay bine bak ya. <laughs>
Oy.
10 numara 5 yıldız.
Victory belongs to us.
Vallahi o kadar aradan çıktık, win aldık.
Awesome. We are number one.
Ama nasıldı bomba ağaca? Fena. Temiz. Arkadaşlar vallahi bu maça bir el elinizi bir beyninizi alırım. Yapıştırın abi beyinleri. Çok iyiydi be. Oy.
Kaç kill?
Bayağı bir kill var. Bende bayağı var. 22.
5.
45 mi?
Evet.
Bakalım.
3400 hasar. 22 30 yok, yok lan. 32 40 45 aynen. Garanti olsun. Hesaplayayım. <laughs>
Hı.
Şaşmaz.
Temiz.